Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kışlık e, kabak kavurması hazırlayacağız dolaba koymak için. E, özellikle kabak sevenler için e, muhakkak bolca e, zamanda değerlendirip e, kavanozlara konserve şeklinde de koyabilirsiniz. Ama dolapta daha lezzetli oluyor. Direkt e, göstereceğimiz malzemelerle dolaplara da koyabilirsiniz. Bunun için öncelikle hangi kabağı tercih ediyoruz? Yöresel köy kabakları vardır. Dışı siyah, çıpırlı. Biz e, siyah kabak deriz. Köy ağzıyla kara kabaktır. Onu aldım, bir büyük kabağı ben kabuğunu, içinin e, yumuşak kısmını, çivitlerini ayıkladım. Küçük küçük patates doğrar gibi doğradım ve hazırladım. Bunun için iki kilogram da domates kullanacağım. Yaklaşık iki kilogram kabak çıktı zaten. iki kilogram domates de kabuklarını soydum, küp küp doğradım ve hazırladım. İçine de bolca yeşil biber koyacağız ki lezzet, lezzetini arttırsın. Tabii ki sarımsağını, soğanını kışın e, kabağımızı dolaptan çıkarttıktan sonra baharatını ekleyip harika bir yemek yapabiliriz. Buyurun hemen mutfağa geçelim ve yapımına başlayalım. Ne yaptık? Tenceremize koymuştuk domateslerimizi. Ocağımızın altını yaktık. E, menemen pişirir gibi domateslerimizi pişireceğiz. Arada da karıştıracağız. Tekrar beraberiz. Evet, artık e, domatesimiz pişti. Bu bizim için yeterli. Şimdi ne yapıyoruz? İçerisine küçük küçük ayıklamış, yıkamış olduğumuz e, kabakları ilave ediyoruz. Kabakları çok fazla pişirmeyeceğiz. Yani çok erimiş bir kıvam almasın. Diri kalsın. Evet, hepsini ilave ediyorum. Ardından biberleri de ilave edeceğim. Biber de çok çabuk pişeceği için kabakla beraber biraz pişmesini sağlayacağım. İyice karıştırdıktan sonra bir on dakika, on beş dakika daha pişmesini sağlayacağım. Ara ara kontrol edelim. Ee, ateşimizin hararetine göre daha çabuk pişebilir. Erimemesi lazım bizim için. Ee, kışın çıkarttığımızda kullanacağımız e, miktara göre biraz diri kalması gerekiyor. Evet, artık kabağımız e, pişti. Bu yeterli bizim için. Şu şekilde e, ezdiğimiz zaman e, hafif böyle kopuyorsa bu kıvamda kapatıyoruz altını. Tamamen soğusun, buzdolabı poşetlerimize yerleştirmeye başlayabiliriz.
Evet, kabaklarımız tamamen soğudu. Bakın bu şekilde e, tüketeceğiniz miktarda saklama poşetlerine, buzdolabı poşetlerine koyuyorsunuz. Ağzını iyice bağlayın. Şu şekilde benim gibi düzleştirirseniz dolapta daha fazla yer kaplayacaktır. E, toplamda üç poşet çıktı. Daha fazlasını da yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma des- desteklerinizi bekliyorum. Lütfen abone olursanız çok sevineceğim. İstek ve önerilerinizi belirtin. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.